Bir kimse yemin edip bozsa, bunun kefareti fakirlerden başka ilim talebelerine verilebilir mi? Fakir olmak şart mı? Esasen fakir olan ilim talebeleri derken talebe-i uluma daima verilir. Çünkü talebe-i ulumda iki şey var. Bir, bu talebe kendisini okumaya vermişse kazanacağı bir dönemde, bir devrede. Babası buna bakmakla mükellef değil zaten. Bu kendi kendine bakacak. Babası da hayatta olduğu müddetçe bunun malı mülkü yoktur. Öyleyse bu bir bakıma fakirdir esasen. Bunun ilim okumasına yardım etme daima bu adam zekata masrif olarak karşımıza çıkacaktır. İkincisi de şu olur, hakikaten fakir olur bu insan. Hakikaten fakir olur ve veririz. Diğer bir husus da şudur. Zekatın sarf edileceği yerlerden bir tanesi de ve fî sebilillah, Allah yolunda. Allah yolunda. Allah yolunda olan talebe-i ulum, ulûm-i İslamiye'yi tahsil eden veyahut da dini ilimlere hizmet edebilecek şekilde yetişen, neşet eden, cephemizde yetişen, gelişen nesle Allah yolunda manasına dahil olarak zekat vermek caizdir değil de belki elzemdir diyeyim. Değiştirip şöyle ifade edeyim. Bugün için fakirlerden daha ziyade herhalde zekata masrif olabilecek tek müessese gençliktir, nesildir, onların yetiştirilmesi, onları yetiştirmeyi üzerine alan müesseselerdir. Bütün millet himmetini bu noktada teksif etmeli, buraya sarf etmeli.